Bugün size batan geminin paraları ile ilgili bilgiler vereceğim. E, koleksiyoncular için bilinen bir kavramdır batan geminin parası. Gerçekten de batan gemiden çıkan paralardır. Bu paraların çil değerleri yoktur. Islandığı için üzerlerinde kırışıklıklar vardır. Tarihler on altı Nisan bin dokuz yüz kırk biri gösteriyor. Yunanistan'ın Pire Limanı. Yorkshire adındaki bir gemi İngiltere'de basılmış olan banknotları İstanbul'a getirmeyle, getirmekten sorumlu. En son Yunanistan'ın Pire Limanı'nda bir mola veriyor ve o sırada e, İkinci Dünya Savaşı'nda olan Yunanistan Pire Limanı'ndaki gemiler bombalanırken, Alman uçakları tarafından bombalanırken Yorkshire gemisi de bombalanıyor ve sulara gömülüyor. Bunun üzerine paranın içindeki, daha doğrusu geminin içindeki paralar e, suyun üstünde yüzmeye başlıyor ve Yunanlılar bu paraları toplamaya başlıyor, kapışmaya başlıyor. E, sonrasında da tedavüle sürmeye başlıyorlar ama Merkez Bankası bu paraları tedavüle sürmüyor ve aslında bir kıymetinin olmadığını da sol tarafta gördüğünüz küpürle anlatıyor. Bir okuyalım bakalım ne diyormuş. Pire'de kazaya uğrayan yeni banknotlarımız. Merkez Bankası bu yüz liralık ve elli kuruşluk paraların kıymeti bulunmadığını bildiriyor. Yani bunları tedavüle sokmamış. Ee, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bildirilmiştir. Yeni basılan yüz liralık ve elli kuruşluk ihtiyat banknotları getirmekte olan vapur Pire Limanı'nda kazaya uğradığından bu banknotlar ortalığa dağılmıştır. Bunlardan yüz liralık banknotlar halen piyasada bulunan yüz liralık banknotlarla aynen müşabih olup, yani benzemekte olup, tedavüldekilerden yegane farkları, tek farkları üzerlerinde Büyük Reisi Cumhurumuz İnönü'nün resimleri bulunmaktadır. Birazdan göstereceğim zaten. Zaten o dönemde yüz liralık banknotlar var ama o, o banknotların üzerinde Atatürk'ün resmi var. Bu yeni gelen banknotların tek farkı Atatürk'ün resmi yerine İnönü'nün resminin bulunmasıydı. Devam ediyorum. elli kuruşlara gelince esasen bu kıymette tedavülde banknot bulunmadığından bunun için evsaf bildirmeye lüzum yoktur. Yani bunun vasıflarını bildirmeye, tarif etmeye gerek yoktur. Çünkü elli kuruşluk bir çıkmış banknot yok o dönemde. Bu yüz liralık ve elli kuruşluk banknotların kıymeti bulunmadığından ve alınmaması sayın halkımıza ilan ve tavsiye ederiz. Bu elli kuruşluk ve yüz liralık banknotların tedavüle sürülmeyeceğini, dolaşımda olmayacağını, alınmaması gerektiğini tavsiye ediyor. Şimdi paraya bakalım. Bu görmüş olduğunuz e, gemide bulunan elli kuruşluk paralardan. E, tabii dediğim gibi hani bu paraların çil olarak e, bulmak mümkün değil. Çünkü bunlar zaten suya bir sudan geçmiş, kırışmış paralar. Bu para daha sonra tasarımı değiştirilerek şu an gördüğünüz şekliyle basılıyor. Almanya'da basılıyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında tedavüle giriyor ve bin dokuz yüz kırk yedi yılına kadar tedavülde kalıyor. Üzerindeki imzalar Kemal Zaim Sunel, Nedim Ersu'nun imzalarını taşıyor. Boyutu elli beşe yüz yirmi beş milimetre, ön yüz sarı açık yeşil, arka yüzü yeşil ve kahverengi tonlarında. Ön yüzünde İsmet İnönü'nün portresi, arka yüzünde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası eski idare merkezi binası görülüyor. Şimdi elli kuruş ve yüz liranın yanı sıra bir de elli Türk lirası var. Bu da tedavüle verilmeyen bir para. Bunun da yine ön yüzünde sadece tek fark Atatürk yerine İnönü'nün fotoğrafının olduğunu, portresinin olduğunu görüyoruz. Arka yüzü ise gördüğünüz üzere tamamen aynı. Üstteki e, tedavüle verilmeyen elli lira, alttaki de e, o dönemde tedavülde olan yeni e, tedavülde olan elli lira. Bir de biraz önceki gazete küpüründe söylediği işte tek farkı e, Reis-i Cumhur İnönü'nün fotoğrafıdır dediği banknotu görüyorsunuz. Yine üst taraftaki banknot e, tedavüle girmedi ama alt taraftaki kullanılıyordu. Bu da imha zaptı. E, paralar tabii belli müddet, daha doğrusu yüz liralık olan, e, daha doğrusu elli liralık olan şu gördüğünüz para gemide olmamasına rağmen belli bir süre bekletildikten sonra depolarda o da imha ediliyor. E, imha zaptı da şöyle: İkinci Dünya Harbi içinde Londra'da e, X müessesesinde on beş üç bin dokuz yüz kırk tarihinde yirmi milyon itibari değeriyle kırk milyon küpür olarak sipariş edilen elli kuruşlardan yirmi beş milyon küpürünün Pire Limanı'nda ziya, ziya yani zayi olması e, dolayısıyla tedavüle çıkarılmasından sarf-ı nazar edilen bakiye yedi buçuk milyon Türk lirası değerinde on beş bin paket elli kuruşluk banknotlarla yine İkinci Dünya Harbi içinde Thomas de la Rue and Co matbaasında yirmi üç Şubat bin dokuz yüz kırk tarihinde iki yüz milyon lira itibariyle dört milyon küpür olarak sipariş edilen elli liralıklardan altı milyon üç yüz bin lira itibarı değeriyle yüz yirmi altı bin küpür Londra'ya vaki bir hava hücumu sırasında ziyaya uğradığından, zayi olduğundan tedavüle çıkarılmasından sarf-ı nazar edilen bakiye yüz doksan üç milyon yedi yüz bin T L değerinde üç bin sekiz yüz yetmiş dört paket elli liralık banknotlar. Emisyon ve Vezne Müdürlüğü'nün on beş Ocak bin dokuz yüz elli beş tarihli kararı dairesinde bir beş bin dokuz yüz elli beş Pazar günü Devlet Demiryolları'ndan Sureti Mahsusa'da kiralanan iki vagon içinde üç yüz yirmi dokuz çuval halinde İzmit'e nakledilmiş. Paraları çuvallarla iki vagon içinde tren yoluyla, demir yoluyla e, İzmit'e naklediyorlar. Sümerbank İzmit Selüloz Sanayi Müessesesi tesislerinde huzurumuzda hamur haline getirilmek suretiyle imha edilmiş olduğunu mübeyyin zabıt varakasıdır. Bunun da zaptını tutuyorlar. Bu paraların e, imha edildiğine dair, hamur haline getirildiğine dair. E, tarihimizde koleksiyoncuların tabii e, Elinde olan ve batan geminin parası olarak bilinen paralar da bu şekilde. Para koleksiyonu ile ilgili diğer videoları şu an videonun üstünde bulunan linklere tıklayıp izleyebilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip kanala abone olabilirsiniz.